Şöyle girdik. Maçımız şu. Katar. Tamam mı? Maçımız Katar olsun. Şimdi biz burada neye bakıyoruz? Bakın. Biz burada şurası ilk yarı. Tamam mı? Burası ilk yarı. Şurası maç sonucu. Şurası maç sonucu. Biz dakika 25 ilk yarıya bakacağız. Bizim bakacağımız yer burası. Şimdi ilk yarı 3 0.89 şurası üst dediğim bakın. O üst demek, U alt demek. Şu 80 gördüğünüz yer deplasman, eksi 0.90 gördüğünüz yer ev. Anladınız? Burada da aynı maç sonucu. İlk yarıda nasılsa maç sonucundaki mevzu da aynı. Tamam mı? İlk yarıda şu alana, şu alana ne diyorsak maç sonucunda da aynısını diyoruz. Şimdi burada önemli olan şey sıfıra yaklaşma. Yani bakın 80'den 76'ya geldi. Bu gayet güzel. Sıfıra yaklaştı demek. Ve şuraya bakıyoruz. Maç sonucuna 87. Üst bölümlere bakıyoruz. Üst bölümü 0.78, 0.97. Altta şu bölüm geçerli. Üstte şu ve üst bölümü geçerli. Tamam mı? Altta bakın ilk yarıda şu bölüm, şu bölüm, maç sonucunda da şu bölüm, şu bölüm geçerli. Tamam mı? Alta bakmıyoruz. Şimdi buna göre maçımız ne olur? Son dakikada ilk yarı bir gol olabilir. Çünkü 76 diyor.
Bizim burada kayde aldığımız şey şurası, şurası. Burada ne diyor? Deplasman, deplasman. Tamam mı? Sıfıra yaklaşma nasıl olur? 0.90'dan, tamam mı? 0.50'ye kadar. Tamam mı? Yani 80'den 76'ya düştü. 4 sayı düşmüş oldu. Bizim için uygun olanlar 75 ve 60. 0. Bizim için en uygun alanlar burası. Yani şu ikisinden biri. Ev veya deplasman. Şundan şu aralık, şunların arasında olması lazım. Yani 0.75 ile 0.60 arası gidip gelebilir ama bu arada olması lazım ilk yarı. İlk yarı için. Üst için ise mesela bakıyoruz. Gol olması için ise şurasının veya şurasının ikisinden birinin, tamam mı? 0.89'dan 0.70 olması gerekir. Tamam mı? Şu ikisinden biri 0.90'dan 0.70 olacak, olması gerekir. Sonra şu üst tarafına geliyoruz. Üst tarafında 0.90 ile 0.70 arası olması gerekir. Tamam mı? Ya da 1 olsun. Şurasının da mesela 1'e kadar yolu var. Veya aynı şekil 0.90 ile 0.90 ile 0.70. Anladınız mı? Bu maç buna bir örnek mesela.
Şimdi fazla maç da yok. Sadece bu var. Korner'de mesela, korner de aynı bakın. Korner ilk yarı şunu demiş. Maç sonucu bunu demiş. 13 tane demiş. Maç sonucunda 13 tane korner olur. İlk yarı 7.5 olur demiş. Fakat biz bu 7.5'a neden güvenemiyoruz? Çünkü şu ikisinden biri 0.70'te 0.60 arası yok değil. Şunu mesela eğer gol olursa söylediğimiz şeyi tutacak yani. Size verdiğimiz maç gelmiş olacak. Bakıyoruz birlikte. Var dediler fakat gol gelmedi. Son dakikalara doğru gelebilir. Bakacağız. Şimdi no goal'e geldik. No goal'de nasıl bakıyoruz mesela maçlara? Başlayacak olan maçların analizlerini yapalım. Bakın no goal'de size veriyor zaten. Nereden bakıyorsunuz? Bakın no goal'den bakıyorum. Size hangi liglerde analizlerin geçerli olduğunu direkt gösteriyor bakın. Bu liglerde ve tamam mı? İspanya 2, İtalya 2, Almanya 2, Fransa 2. Bakın. Yaptığınız analizler bu liglerde geçerli. Bunu iyice görün. Anladınız? Bunu geçiyoruz. Size diyorum ki bana soruyorsunuz analizleri nasıl yapıyorsunuz? Kardeşim önceki videolara bakarsanız zaten görürsünüz. Bakın analiz mesela bet demiş. Biz burada krona gelebiliriz. Kron yapabiliriz veya 88 bet yapalım. Daha etkili. Şimdi burada ilk yarı ve maç sonucu. O, U, O üst demek, U alt demek. Bu da Asya handikap ilk yarı.
Şimdi şurası şu bölüm, şöyle yapalım. Şu bölüm ilk yarı. Tamam mı? Şu bölüm üst. Peki biz bundan nasıl anlayacağız? Şurası gol geldi zaten. Kapattılar bakın. Gol gelmemiş. Sadece bir yanılgı. Şurası 72 oldu. 1.2'den 72. Şurası üst. Bizim bakacağımız yer bu taraf. Tamam mı? Şurası şöyle. Buraya bakacaksınız. Tamam mı? Dediğim gibi 0.80'den 70'e kadar veya 60'a kadar. Burası öyle. Şuraya yazalım. 0.80'den 0.60'a kadar. Tamam mı? Şurasını gördüğünüzde bunların arasında olmalı. Anladınız. Daha sonra gelelim üst kısmı. 1 2. Burada da şunlar ev. Bakın bu ev, bu deplasman. Tamam mı? İkisinden birinin 0.89'dan 0.60'a kadar olması gerekir. Tamam mı? 0.89'dan 0.60'a kadar. Bunda diyorum. No goal'de, diğerine karıştırmayın. Tamam mı? Bu da şunu gösterir. İlk yarı. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Peki analiz yapalım bakalım. Geçelim analize. Bir maç seçelim. Finlandiya, Danimarka. Burada ilk bakacağımız yer şu ikisi. Tamam mı?
Önce Erzabet'e gireceğiz. Şuraya basacağız. Bastık. Daha sonra geldik ilk yarı. HT ilk yarı demek. İlk yarıya basacaksınız. Önümüze geldi maçlar. Şimdi burada sıfıra yaklaşan, en fazla yaklaşan takım hangisi? Bakıyoruz. 14'ten 74'e. Şurası 83'ten 75'ten 16'dan 16'dan 9'a. Burada ne demiş? 7 sayı. 14'ten 74'e. Demek ki bizim bakacağımız yer burası. Anlaşıldı mı? Bakın 14'ten 74'e. 114'ten 0.74'e çıkar. Kaç kalır hesapla. 0, 11'den 3 eksi 30. Demek ki 0.30 daha yüksek. Değil mi? Şimdi buraya geliyoruz. Burada da kademe atlayışları var. Bakın. Burada da geçerli bu. Kademe atlayışları. Eğer diğer videolara bakarsanız kademe atlayışlarını görebilirsiniz. Orada sıra sıra anlattım zaten. Açık açık. Yani görebilirsiniz. Onlara bakın ve görün. Tamam. Burası anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Devam. Şimdi buraya baktık. Şöyle girdik ilk yarıya. Bakıyoruz. 1.5'tan başlatmış. 10'dan 13'e yükselmiş. 8 sayı düşmüş gelmiş. 3 sayı düşmüş. Peki. İkinci bakacağımız yer neresi? Dedik ya 188 bet. Şimdi oraya gidiyoruz. Geldik. Onda da ET'ye giriyoruz. Girdik. Bakıyoruz aynı mı?
Aynı. Buraya bakıyoruz. Burası da aynı. Yani ne demek bu? Bakın, deplasmanın golü var. Burada en büyük sayıdan çıkartacaksınız. 12 yani 14'tü. Ne oldu? 28 oldu. Eksi 28. Sayı daha yüksek. Demek ki deplasmanın golü var. Tamam, buraya baktık. Şimdi bir de 188 biletin FT kısmına bakalım. 87'den devam etmiş. 81, 86, 91'den 86. En büyük sayı hangisi? Şu. Kademe. Bakın. Burada kademe düşüşü var. Fakat 91'den 86'ya tekrar inmiş. En büyükten 86'ya gelmiş. Bu da ne demek oluyor? 1.5 üst olabilir. Dediğim gibi bu kademe atlayışlarını diğer videolarda anlattım. Oralara bakarak daha iyi anlayabilirsiniz. Finlandiya maçına bakalım. Elizabeth Tepe. Şimdi burada ev sahibinin golü vardı. Şuradan başlamış. Düşüş yaşamış. Burası da iyi. Sahibinin golü var. Yani ilk yarı bakın 120, 75, 75. Burada ne diyor? İlk yarı 0.5 üst. Bakacağız. 88 bete gelelim. ET'sine girelim. Burada ne diyor? Ona bakacağız.
Burada da benzer benzer düşüşler var. Burada da deplasmanı vermiş en son. Buradaki düşüşler bayağı fazla. 17'den 74'e, 71'e, sonra 74 yapmış. Buradaki düşüş daha fazla. Ona göre deplasmana vermiş. Demek ki her iki takımdan da gol bekleniyor. Atabilirler. Peki FT ne diyor? Şuradan düşüş yakalamış. Fakat şurada yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, yükselmiş. Şurada yükselme olmuş. Bu düşüş yakaladığında eğer şu düşüş yakalarsa 89 olursa veya 85 arası gezinirse yeşil olarak, şurası sabit kalırsa o zaman 1.5 üst olma ihtimali var. Fakat ilk yarı gol gösteriyor. İkisinden de gol bekleniyor. Eğer burası yeşil olursa ilk yarı gol olabilir. Diğer videolara bakarsanız kademe atlayışları ve diğer konular hakkında bilgi alabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Bir bak, beklediğimiz maçtan gol olmamış. Yalnız şuna yaklaşma olmuş. Corner konusunda bir yaklaşma var. Bakacağız. Size örnek olarak gösterdiğim maçları şuraya kaydettim. Onları da kontrol edersiniz.
Şunun şurada üstüne geldiğinizde açılacaktır. Son 20 maça ilk yarısına bakarsınız. Ne demiş? Ev sahibinin daha fazla mesela ilk yarı veya kazanma potansiyeli daha yüksek ilk yarı. Fakat komple maçlarını kontrol ettiğinizde nasıl geçtiğini anlayabilirsiniz. Buralara da bakmanız gerekiyor. Mesela şurada mesela ikisinin de gol atma potansiyeli yüksek diyor. Şurada da aynı üst yüksek diyor. İlk 10 maçta ev sahibi geçmiş. 5 maçta da geçmiş. Ama gel gelelim olmadı. Olmayınca da olmuyor işte. Yani neden olmadığına bakalım. Bir de böyle tüyo vermek istiyorum bakın. Geç maç bitmek üzere bu şey yapmış, duraksamış. Şöyle bir şey yapacağız. Deplasman. Bakın mesela maç başladı. Tamam mı? Nerede yapabiliriz onu ya? Şimdi şurada mesela ilk kere, tamam mı? Şu şekilde olsun. Şu gördüğünüz bölge. Şuraya yazıyorum bakın. Birinci dakika.
Şu gördüğünüz bölgede deplasman veya evde birinci, her ikisinden birinde 0.75 gördüğünüzde, tamam mı? Dakika 1 ama şunun dakikası 1 olacak. Şu ikisinden birinde dakika 0.75 gördüğünüzde, bakın dakika 0.75 birinci dakikada her ikisinden birinde 0.75 gördüğünüzde şu ikisinden biri aynen bu şekil 88 veya 96, ikisinden biri 88 olduğunda bu 88, 89, 90'a gidebilir. Şurada gördüğünüz 75'te, tamam mı? 0.69'a veya 66'ya inebilir. Bunu gördüğünüzde bu şekil bir hareketlenme gördüğünüzde iniş görürseniz ilk yarı 0.5 olma ihtimali yüksek. Yani birinci dakika, dakika 1, tamam mı? Şu ikisinden birini 0.75 gördüğünüzde 0.5 üst ilk yarı alabilirsiniz. Bu inecek ama 0.66 veya 69'a veya işte 73'e indiğini gördüğünüz an oynayın. Gördüğünüz an oynayın. Ayrıca şurası da şu ikisinden biri de 88 veya 89 olacak. Tamam mı? İlk yarıyı gördünüz. Şurası da şunun ikisinden biri. Şu ikisinden biri 0.88 veya 89 olacak. Veya 0.90'dan direkt 89'a inecek. Tamam mı? 99 gördünüz. İndiğini gördüğünüz an 0.89'a indiğini gördüğünüz an yapıştırın. İlk yarı 0.5'i yapıştırın.
Bu da bir taktik diyor. Umarım işinize yarar. Bakın, anlamak istiyorsanız diğer videolara da göz atın ve bakın. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Anladınız mı? Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ona buna paranızı kaptırmayın. Adam gibi analiz yapıp oynayın. Görüşürüz.